Amin. Euzu Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Amin. Bizler Ramazan şerifi ulaştıran yüce Rabbimize sonsuz hamd sena efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Amin. Amin. Ya Rabbi Ramazan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik, senin verdiğin hızık ile iftarımızı açtık, oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Amin. Amin. Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'imizi mübarek eyle. Amin. Amin. Ya Rabbi, aziz milletimizi, ülkemizi, Müslümanları ve bütün insanları her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة